Ya Erhamer Rahimin münacatı. Allah'ın ikram ve yardımından faydalanmayan kalmasın. Her türlü sıkıntıdan kurtuluşa vesile, Allah'tan yardım, ihsan ve inayet talebidir. Çokça zikredenlerin duaları geri çevrilmez, kabulüne vesile olur. Yatarken okursan manevi kalkan, güne başlarken okursan günün bereketi seni bulur. Niyetini yap, benimle beraber. Bi rahmetike ya Erhamer Rahimin, bi lütfike ya Erhamer Rahimin, bi ihsanike ya Erhamer Rahimin, bi ikramike ya Erhamer Rahimin, bi inayetike ya Erhamer Rahimin, bi kuvvetike ya Erhamer Rahimin, bi izzetike ya Erhamer Rahimin, bi azametike ya Erhamer Rahimin, bi kadrike ya Erhamer Rahimin. Buraya kadar dinlediysen videoyu beğen, yoruma amin yaz. Kaydederek her sabah güne bu münacat ile başla. Bu bereketli münacatı sevdiğine gönder.